Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Yan en ama en ama en iyi kanalın yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Bugün sizlerle arkadaşlar Minecraft TikTok hilelerine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün 3. bölümü çekiyoruz. Evet. Ve bildiğiniz üzere taşındım. O yüzden bu videoyu bugün yayında çekiyorum. Bugün yine saat 5'te canlı yayında olacağım. Yayında 500 TL Steam ve Google Play kodu vereceğim ve Survival videosunun yeni bölümünü çekmeye başlayacağız hep beraber. O yüzden hepinizi bekliyorum. Açıklamadaki linkten gelebilirsiniz. Arkadaşlar ilk hilemizden başlıyoruz. Rayları bu şekilde değişik değişik koyuyor. Ondan sonra diyor ki Minecraft'taki en hızlı yolculuk yöntemi diyor. Öyle raylar bakın görüyorsunuz. Hızlandırılmış raydan 3-4 kat daha hızlı götürüyor. Acaba çalışıyor mu? Hadi oyunda deneyelim. Arkadaşlar şimdi bunun için rayları bu şekilde koymanız lazım. Nasıldı acaba? Heh, böyle koyup yukarı alıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir tane yuvarlak çiziyorsunuz. Ondan sonra bir tane daha böyle yukarıdan bağlıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir şekilde yuvarlak çiziyorsunuz. Ve bunu durmadan devam ettiriyorsunuz. Bir saniye, manitadan mesajlarına da bakmam lazım. Arkadaşlar işte bu şekilde bunları böyle koymaya devam ediyorsunuz. Benim gösterdiğim şekilde önce bunu koyacaksınız. Bunu buraya bağlayacaksınız. Ondan sonra buraya bir tane daha yuvarlak çizeceksiniz. Böyle yapacaksınız. Bunu tekrar buraya bağlayacaksınız ve bu şekilde bunu götürmeniz lazım. Oluyor mu olmuyor mu bilmiyorum ama şimdi bunu birazcık uzun bir yol yaptıktan sonra size göstereceğim. Azıcık uzun bir yol yapacağım. Anlamıyorsunuz. Bunu çok fazla yapıp dünya rekoru kırmamız lazım arkadaşlar. Ama siz bunu anlayamazsınız. Dünya rekorları her şeyden önemlidir.
A few moments later.
Abi hayır, yetmez arkadaşlar, anlamıyorsunuz. Yetmeyecek, asla yetmeyecek. Akşam oldu. Sabah olsa bile bitmeyecek bu iş. Hayır, hala çok az. Anladınız mı? Dünyanın sonuna bu şekilde ulaşamayız, dünyanın sonuna bu şekilde. Tamam. Bunu kırıyorum, bunu Hayır öyle değil işte. Arkadaşlar çalışacak, merak etmeyin. Hiçbir şey boşa değildir. Ağlamayın, ağlamayın bir kere de. Böyle kendinize challenge'lar koyun. Arkadaşlar şimdi ben buraya azıcık böyle bir ray döşedim. Şöyle şuraya kadar. Yarıştırmak için de hızlandırılmış ray koyacağız ve bunların ikisini yarıştıracağız. Acaba hangisi kazanacak veya çalışacak mı? Belki de hepsi yalandır. Ama ben çok iyi ray döşediğimi düşünüyorum. <laughs> Çok iyi döşerim. Ne? Tamam, şimdi bunu da sonuna kadar çektim. Bunları birazcık kızıl taş koyup çalıştırmam lazım. Arkadaşlar şimdi bunların ikisini de yarıştıracağım. Ve biraz akşam karardı, hava karardı. O yüzden sabah olana kadar hemen bekleyip geleceğim arkadaşlar. Diğer YouTuber'lar gibi. Tamam arkadaşlar, sabah olana kadar bekledim, geldim yine şu an tepede. Ve bunu hemen başlatıyorum. 3, 2, 1. Evet! Çalışıyor.
Ve çok daha hızlı. Bakar mısınız? Bayağı hızlı, uçarak bile yetişemiyorum. Yetişiyormuşum. Ama o hala oradayken. Bu neredeyse bitiriyor. Evet, gördünüz mü? Bu kadar kısa mesafeler arasında yolculuk etmek için bunu kullanabilirsiniz ama birazcık ne kadar uzarsa hızlı o kadar düşüyor. Yani şey yapabilirsiniz. Arada böyle güçlendirmeyle hızlanmasını geri ekleyip yaptıktan sonra bu sonsuza kadar gidebilir. Evet, gerçekten çalışıyor bu. Ve çok hızlı. Arkadaşlar bir sonraki hilemize geçtik. Sonsuz zırh kopyalama hilesiymiş bu da. Şimdi en güzel adam en sevdiği zırhları giydi. Ondan sonra daha giymiyor. Şimdi yalan söyledim, kusura bakmayın. Hepsini slime bloğun üzerine ok atıyor. Ondan sonra okların hepsi üzerine düştükten sonra bir anda ölüyor ve zırhlar sonsuz şekilde kopyalanıyor. Bakalım çalışıyor mu? Tamam arkadaşlar, şimdi böyle bir yer hazırladım. Buraya bir sürü ok atıyorum ki kafama düştüğünde öleyim diye. Baksanıza ne kadar hızlı atıyorum. Tam buraya azıcık ok attım. Tamam, şimdi zırhlarımı giyiyorum. Botumu giymemişim. Ondan sonra bunu kırdı. Oklar gitmiş. Hayır! Arkadaşlar birisi oklarımı çalmış. Bir daha deneyeceğim. Önce buraya ok atıyorum. Sonsuz zırhım olduğu zaman ben de sonsuz kez savaşabilirim. Ama sonsuz kez savaşmak için zaten bana bir tane bile zırh yeterli olacaktır arkadaşlar. Tam buraya birazcık daha ok attım. Oklarımı aldım. Hayır! Kendi işimi kendim bozuyormuşum. Kendimi asla affetmeyeceğim. O yüzden buraya daha fazla ok atacağım. Arkadaşlar oklar hazır şimdi. Sakince ve dikkatlice oraya gitmem lazım. Eşyalar niye gri gözüküyor hiçbir fikrim yok. Gerçekten. Ama oraya aşağıdan gizli bir yol yapacağım ki oklar beni bir daha bulamasın diye. Çünkü oklar beni her zaman buluyor. Evet Batuş. Batuş da yok ki. Buraya gizlice gitmem lazım. Oklar beni bulamasın diye. Bana ok lazım çünkü bana saldırıyorlar. Evet, onu öldürdüm ve içinden gri et düştü. Ah hayır lan, kırmızıymış bu, pardon ben görmemişim. Tam şimdi buraya geliyorum ve bu balçığı kırıyorum. Nasıl? Bir saniye, ben bunun çalışmasını beklemiyordum. Gerçekten çalıştı. Burada sonsuz sonsuz zırh var şu anda. Burada sonsuz zırh var. Bir şey diyeyim mi? Bu gerçekten muhteşem bir hile. Bu olabilecek ve olmuş olan bugüne kadarki en iyi hile. Bu gerçekten bayağı iyi bu arada. Bu yapılır. Bu hile 10 üzerinden 3 veriyorum. Tamam şimdi arkadaşlarım hile eldim. Bu oyun stratejisi üzerinde taktik gibi bir şey. Enderman biliyorsun suya düşmüyor. Slab üstünde yarım suya düşmüyor ama kazanın içerisindeki suya düşüyormuş. Böyle diyorlar. Baksanıza Enderman'i suda yüzdürmek kadar güzel bir şey yok değil mi? Bizim de tek amacımız bu zaten. O yüzden muhteşem bir hile, hadi deneyelim. Tamam. Şimdi arkadaşlar hadi hilemizi deneyelim. Enderman'i suya atıyoruz. O da durdu. Enderman'ler suda bir saniye duruyor. Neyse neyse ama bir saniye duruyor. Buraya atıyorum. Burada da 1,5 saniye duruyor. Çünkü yarım step vardı ya. <laughs> Şimdi kazanı attığım zaman nasıl çalışmadı? Hayır!
Yine bana yalan söylediler. Neden çalışmıyor ki? Bunun çalışması gerekirdi. Aa, bir saniye, suyu kazanın üstüne koymuşum. Ne fark var? Bir daha koyuyorum. Evet! Arkadaşlar bakın, endermenleri kazanın içindeki suya sokabiliyorsunuz. Alın bu bilgileri, ne yapıyorsanız yapın. Ama çok gerekli bir bilgi değil mi? Bakın, endermenler suyun içinde yüzebiliyor. Bu hilede 10 üzerinden 9 veriyorum. Hadi bir sonraki hileye geçelim. Arkadaşlar şimdi bu hilemizde dönen tam yuvarlak bir şekilde bir tren rayı yapıyorlar ve bu gerçekten muhteşem. Minecraft'ın keşke böyle bir şey olsaydı ve içine Bay Domuz adamı, pardon hınzırı bindirdiler. Bakın birazcık yavaş sanki ama çalışıyor gibi. Neyse hadi biz de deneyelim. Arkadaşlar ben de hemen bunu böyle tam yuvarlak şekilde inşa edip geldim. Benim yuvarlağım birazcık yamuk oldu ama dünya da yamuk zaten. <laughs> Adam... Şimdi buraya burayı koyuyorum. Ondan sonra buraya adam domuz koymuştu. Ben ise Melih'i bindiriyorum. Gördünüz mü? Çünkü Amerika'ya gideceğini duyduğu için Melih hemen Melih kostümünü giydi buradan sonra. Melih! Amerika! Şu an Amerika'ya gideceksin burada Melih. Evet, orada piston serbest. Hadi git bakalım Melih. <laughs> Arkadaşlar bakın, Melih çok hızlı bir şekilde buralardan dönüyor. Birazcık sanki yo, yavaş falan değildi hiçbir şekilde. Bence gayet çok iyiydi. Ne diyorsunuz? İşte Melih, Amerika'ya geldin. Ne düşünüyorsun burası hakkında? <laughs> Ne oluyor lan? Arkadaşlar ben de binip denemek için Melih'in vagonunu kırmaya çalıştım. <laughs> Yanlışlıkla öndeki bloğu kırdım. Melih şu anda Amerika'ya gidiyor gerçekten. Melih nereye gidiyorsun? Arkadaşlar Melih gidiyor, asla durmuyor. Raysız bir şekilde gidiyor. Hayır! Melih beni bıraktı gidiyor arkadaşlar. Hala gidiyor, durmuyor. Sen Melih sen git, burada ben deneyeceğim. Bir şey değil mi? Gözden kayboldu, hala gidiyor. Arkadaşlar şimdi ben binip denemek istiyorum. Şöyle bas. Beni almadı. Vagon da gitti. Arkadaşlar ben buna binemiyorum. Neyse çok da önemli değil. Başkalarını bindirmek daha eğlenceli. Arkadaşlar şimdi bir sonraki hilemize geçtik. Diyor ki bu bedrock. Bunu kıramazsınız, yoksa kırabilir misiniz diyor. Oraya bedrock koydu, bir tane fırlatıcı koydu. Ondan sonra arkasına bir tane fırlatıcı koydu. Bir tane yapıştırıcı piston koydu. Bir tane ateş bombası koydu. Bir tane de kar koydu. Sonra diyor biraz bekleyin diyor. Bir daha basın düğmeye diyor. Bedrock kenara çekildi. Hayır. Ateş bedrock'a dönüştü. Bedrock da ateşe mi? Evet, bedrock da şu an kırılabiliyor. Acaba gerçek mi? Hadi deneyelim. Arkadaşlar şimdi böyle bir sistem kurdum, videodakinin aynısını. Buraya bastığım zaman buraya kar koyuyor. Bir daha bastığım zaman evet pistonu kırıyor. Bir daha bastığım zaman kar oluyor. Bir daha bastığım zaman böyle oluyor. Bir daha bastığım zaman evet 10 çekti, oraya ateş koydu. Şimdi bedrock kırılacakmış, öyle diyorlar. Evet arkadaşlar bedrock'ı kırıyorum. Çünkü ateşe dönüştü. Evet kırıyorum kırıyorum, az kaldı az kaldı az kaldı. Lan bedrock gitti. Berk Muhammed izleyicisi. Her şey senin yüzünden. Hayır!
Ay, yalandı ve ya da bilmiyorum ya da Berk Mehmet izleyicisi her şeyi bozdu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bir sonraki hilemize geçiyoruz. Küçük bir şaka. Arkadaşlarınızla yapabileceğiniz küçük bir şaka. Yerden creeper kafası çıkıyor. Böyle buraya bir tane gübre varili koyuyorsunuz. İçine creeper kafası koyuyorsunuz. Pistonla itiyorsunuz. Ondan sonra içine gübre koyuyorsunuz. Gözükmüyor. Yanına böyle yaklaştığınız zaman içerisinden creeper kafası çıkıyor. Hadi deneyelim. Tamam şimdi arkadaşlar buraya bir tane yarım basamak koyuyorsunuz. Sonra üstüne zırh askısı koyuyorsunuz. Üstüne creeper kafası koyuyorsunuz. Ama hayır, ben bunu beğenmedim. Düz durmasını istiyorum. Az önceki yamuk duruyordu. Bu da yamuk duruyor. Tam bu düz duruyor gibi. Evet. Şimdi buraya bir tane şöyle varil koyuyorsunuz içerisine. Ama creeper kafası yamuk durdu. O yüzden varili üstten koymanız lazım. Siz benim gibi yapmayın. Şöyle üstten tam pistonla bunları itmemiz lazım. Tamam. Öyle basıyoruz. Bu buraya itiliyor. Bakın içerisinde creeper kafası var. Arkadaşlar bir de altına bir tane yapışkan piston koymanız lazım. Ondan sonra buraya bir tane redstone koyuyoruz. Buraya kadar falan nereye kadar çekeceksiniz oraya getiriyorsunuz. Üstüne bir tane basınç plakası koyuyorsunuz. Ama tam birazcık da içine saman koyuyorsunuz böyle. Creeper'ın kafası gözükmüyor. Arkadaşınız hep buraya bastığı zaman bakın Creeper'ın kafası çıkıyor ve çok korkuyor. Ben mesela az önce çok korktum. Evet arkadaşlar, bu da gerçekten muhteşem bir hile. Şimdi sonraki hilemize geçiyoruz. Burada bize Bedrock'ı kırmayı öğretiyor. Biliyorsunuz katman kayasını ben önceki videolarımdan birisinde kırmıştım. Ama ben sonraki sürümlerde Java'da olmuyor diye biliyorum. Deneyelim bakalım bir daha çalışacak mı? Arkadaşlar şimdi bende bir tane ana kaya var. Bedrock'ı buraya koyuyorum. Sonra altına kazan koyuyorum. Buna bir tane kar tozu koyuyorum. Buna bir tane de kar tozu koyuyorum. Ve hayır, çalışmadı. Hayır! Bu 2 ya da 3 ay önce çalışıyordu büyük ihtimal. Artık çalışmıyor. Buna da 10 üzerinden 4 veririm çünkü çalışmadı arkadaşlar. Arkadaşlar yeni bir hilemize geçtik. Şimdi burada Minecraft'ı bozmak diyor. Bir tane tahtadan ev yapıyor galiba. Hayır, üzerine saksı koyuyor. Ondan sonra bakalım ne yapacak. Üzerine mavi çiçek koyuyor. Pardon, bu kırmızı herhalde. Evet, kırmızı çiçek koyuyor. Ondan sonra üzerine su koyuyor ve sular akmıyor. Evet, suların orada aşağı düşmesi gerekiyor. Sonra altlarını kırıyor ve havada sular havada duruyor. Sudan ev yaptı. Evet, muhteşem, bunu benim de denemem gerekiyor. Tamam, şimdi önce odunlardan şöyle bir ev yapacağız. Sonra saksıları koyacağız. Sonra kırmızı çiçek koyacağız. Hayır, bir saniye. Bu çalışmayabilir. Adamın kırmızısıyla benim kırmızımın renkleri farklı. Niye adamın kırmızısı daha güzeldi? Hayır, adamın kırmızısı daha farklıydı. Bu çalışmayabilir gerçekten. Neyse bir deneyelim su kovası. Belki adam video falan editlediği için renkler belki değişik gözüküyordur. Tam üstüne su koyuyordu böyle.
Arkadaşlar yine çalışmadı. Bu da yalanmış. Artık hiçbir şeye inanmıyorum. Bu çalışıyor ama o çalışmıyor. Bakın size yeni bug buldum. Altına su döküp altındaki tahtayı kırarsanız çiçekler havada duruyor. Evet, bakın bunu ben yeni buldum. Şimdi bir sonraki şeye geçiyorum. Tam şimdi arkadaşlar bu hilede bize evcil bir creeper yapmayı öğrettiğini söylüyor. Öyle bir yer yaptı. Çitin üstüne halı koydu. Sonra Creeper'ı oraya hapsetti. Ona isim verdi bir daha kaybolmasın diye, despawn olmasın diye. Piston koydu. Pistonla onu cama hapsediyor. Ve Creeper artık süs oluyor. Bakın oradan çıkamıyor da. Acaba bakalım çalışıyor mu? Çalışıyorsa efsane olur. Şimdi arkadaşlar olması için bunları böyle koyuyoruz. Sonra bunları böyle koyuyoruz. Sonra buraya bir tane duvar koyuyoruz. Üstüne halı koyuyoruz. Sonra bunu buraya koyuyoruz. Sonra en önemli parça olan Creeper'ı unutmuşum. Buraya Creeper... Pardon arkadaşlar, ben oyun tek kaldığım zamanlarda hep barışçıl oynuyorum korktuğum için. O yüzden canavarlar gelmedi. Şimdi buraya Creeper koyuyoruz. Ve üstüne cam koyacağız. Tam Creeper cama da hapsettik. Şimdi üstüne küçük bir süsleme yaptıktan sonra bakın Creeper patlamıyor ve hiçbir şey yapamıyor. Ama bana bakmıyor bile. Ama evet, gördüğünüz gibi bu hile çalışıyor. Evcil Creeper yapabilirsiniz kendinize. Bir de bana bakıyor. Ne oldu, patlayamıyorsun. Evet bakın. Bir de böyle etrafında böyle kırmızı şey olan bir Creeper da koyabilirsiniz buraya. Ve her zaman zıplıyor bu. Çok iyi olmadı mı? Evet, muhteşem. Arkadaşlar bir sonraki hilemiz böyle bir eğlence makinesi gibi bir şey. Anksiyete makinesi diyorlar. Burada böyle redstone bloğu durmadan hareket ediyor ve yanında TNT ondan kaçıyor. Eğer o ona derse patlayacak. Arkadaşlar işte çok stresli. Hadi bunu biz de deneyelim. Tam şimdi arkadaşlar pistonları şöyle şu şekilde koyuyoruz. Ondan sonra yanlarına buraya bakacak şekilde gözlemci koyuyoruz. Böyle yüzleri bu tarafa bakacak. Sonra bu yanlarına bir tane blok koyup piston ulaşmasını sağlıyoruz redstone'un. Ve daha sonrasında buraya kızıltaş bloğu koyduğumuz zaman bu durmadan hareket ediyor. Ve buraya TNT koymamız lazım. Evet, bu tam köşeyken TNT koyarsanız asla birbirlerine değmeyecekler. Gerçekten çok stres verici. Her an patlayacak gibi. Ama asla patlamayacak. Şunu kapatırsam patlıyor. Evet, patladı. Ve bu hayatta. Neyse arkadaşlar, böyle bir makine işte. Asla kapatmazsanız asla patlamayacak ama patlayacak gibi gözüküyor. Hadi bir sonraki hilemize geçelim. Arkadaşlar şimdiki hilemizde suyun içindeyken lava ölme bug'ı gibi bir şey gösteriyor. Ama ben bunu şey olarak düşündüm. Bunda böyle bir şaka yapılabilir. Mesela hiç göstermeden evin bir köşesinde suya gir dersiniz arkadaşınıza. Pistonla falan oraya itersiniz. Ondan sonra suyun içerisinde ölür. Eşyaları da yanmaz. Suyun içerisine kadar çalarsınız. Hadi deneyelim. Tamam arkadaşlar, şimdi buraya önce bir lav akıtıyoruz. Ondan sonra göz kararı şuradan bir su akıtıyorum. Gözümün ayarını. Bir de şuradan akıtıyorum. Evet, oldu.
Şimdi mesela buraya şöyle sandık odası yapar gibi sandıklarınızı koyuyorsunuz. Mesela böyle falan. Şuraya geldiğimiz zaman evet ölüyoruz. Buna çeşitli şeyler yapılabilir. Yani mesela bunu şu şekilde falan yapabilirsiniz. Bunu bir şekilde yaparsınız bence. Bunda böyle bir troll falan yapılabilir bence. İşte böyle suyun içinde yanabiliyorsunuz. Asıl amacı o. Bu da güzelmiş. Hadi bir sonraki hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu hilemizde lavdan oluşan bir kapı görüyoruz. Böyle iki tarafına fırlatıcı koydu. İçlerine lav kovası koydu. Yanları tabelayla kaplıyor ki lav dışarı akmasın diye. Sonra üstünü kapatıyor. Sonrasında oralara redstone çekiyor. Yanlarına buton koyuyor. Kapıyı açıp kapatmak için. Sonra birisine bastığı zaman ikisi birden aşağı doğru akıyor. Ve basınca tekrar lavlar kapanıyor. Bence muhteşem. Hadi deneyelim. Tam önce böyle bir duvar çekiyoruz arkadaşlar. Sonra fırlatıcı alıyoruz. Bunu böyle daha simetrik yapmak için üçlü yerden falan yapabilirsiniz. Fırlatıcıları alıyoruz. İçerisine lav kovası koyuyoruz ikisinin de. Sonra buranın tepesini kapatıyorsunuz. Sonra bu yanlara böyle redstone çekiyorsunuz. Arkadaşlar size ben de ekstra olarak bir bilgi vereyim. Mesela buraya böyle bir şey yazdıktan sonra herhangi bir şey rastgele benim klavyem bir şeylere çarptı ve ne yazdım. Shift'e, CTRL ve alt tuşuna aynı anda basıp mouse'un orta tuşuna tıklarsanız tabela nereye koyarsanız koyun her zaman aynı şey yazacak ve hızlı şekilde tabela koyabilirsiniz. Farklı şeyler yazabilirsiniz. Ve sandıklarda da aynısı geçerli. İçindeki bütün eşyaları toplayabiliyorsunuz. Şimdi bu geri kalan olarak da şuraya iki tane düğme koyuyoruz. Ve bunlardan bastığımız zaman bakın şu an kapı kapalı. Acaba bu kapı nereye gidiyor? Evet Batuş, bu kapı nereye gidiyor acaba? Çok merak ediyorum. Batuş da burada yok ama. Buraya basıyoruz ve lavlar duruyor. Ondan sonra da bu kapıdan geçebiliyorsunuz. Bence muhteşem. Hadi bir sonraki hilemize geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar bir sonraki hilemize geçtik. Bu da yerde zombi post yapmayı gösteren bir görsel hile. Böyle oraya halılarla bir şeyler koydu. Zombi kafasını koydu. Pistonlarla ittirdi. Ve çok güzel duruyor. Hadi deneyelim. Arkadaşlar şimdi bunu yapmak için buraya bir tane yeşil koyuyoruz. Buraya koyu mavi koyuyoruz. Buraya açık mavi koyuyoruz. İki tane buraya kolları olacak şekilde yeşil koyuyoruz. Sonra buraya iki tane kazıyoruz. Buraya bir tane basamak lazım. Basamak koyuyoruz. Buraya zırh askısı koyuyoruz. Buraya zombinin kafasını koyuyoruz. Ondan sonra buraya bir tane piston koyuyoruz. Bunu böyle itiyoruz. Sonra bunu bir tane daha itiyoruz. Böyle içine giriyor ve sonrasında buraya bir tane basamak koyuyoruz. Bunu da böyle ittiğimiz zaman bunu da kırınca bakın yerde zombi postu oluyor. Evinize koyabilirsiniz. Bence gayet güzel gözüküyor.
Güzel bir dekorasyon hilesi bence. Arkadaşlar şimdiki hilemizde bize havalı komutları gösteriyor. Onu yazdığı zaman görünmez bir ışık veriyor ona. Bakın görünmez ışık bloğu. Bunu yazarsa knockback yüzlü çubuk veriyor. Çok gerekli değil. Bu kodu yazdığı zaman da dev bir balçık yolluyor. Abi Vales izleyicisi oldu balçık. Hadi oyunda deneyelim. Şimdi buraya geliyoruz. Slash give at players light yazıyoruz. Şunu yazdığımız zaman bize ışık geliyor. Ve görünmez bir ışık. Evet bayağı görünmez ışık geliyor. Sadece elimize aldığımız zaman gözüküyor. Bariyer gibi. Evet gerçekten çok iyi bu arada bu. Tam bir de gece yapıp deniyorum sizin için. Bakın gece yapınca böyle her yerde görünmez ışıklar oluyor. Ve hiçbir şekilde mod falan yok yani. Normal Minecraft'ın içerisinde ve değmiyorsunuz bile onlara. Hani dokunulmazlar. Elinize bunları alınca nerede olduğunu görüp kırabilmek için görüyorsunuz. Bence bayağı güzel bu arada. Bunu bence çoğu kişi bilmiyordur. Şimdi mesela buraya böyle slime çağırırsak, komutları da yazarsak, böyle size 100 yazıp sonra da parantezi kapatıp çağırırsak, tabii ki çağıramadım çünkü oyun barışçılığı, çağırırsak bakın Vales izleyicisi geldi. Lan benden kaçıyor, çok o kadar hızlı ki yakalayamadım bu arada. Gerçekten çok hızlı şekilde uçtu gitti. Ama bakın orada. Ama çok hızlı zıplıyor. Bu Vales izleyicisi. Bakın bu da Berk Muhammed izleyicisi. Arkadaşlar videomda beğendiğiniz teşekkür ederim, beğenmişsinizdir. Dediğim gibi şu anda bugün saat 5'te canlı yayındayım Nova Live'da, aşağıda linki var. Hem çekiliş olacak hem de yeni survival videosunu çekiyorum. Gerçekten 30 saat sürecek bir video. Birkaç gün sürecek ve her gün 5 zaten yayındayım. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.